Biz bu milyonları bugüne kadar seve seve verdik, bundan sonra da seve seve vermekte devam edeceğiz. Geçen harp yıllarının açıklarını kapamak için bugüne kadar yeni vergilere, yeni zamlara, yeni istikrarlara, altın karşılığı çıkarılan paralara ve varlık vergisine birer birer başvurduktan sonradır ki başlayan yılın açığını kapamak için toprak mahsullerine vergi koymak zaruretini duyduk. Ve bu vergiyle her iki bütçemizin muvazenesini temine çalıştık. İstiyoruz ki bu vergi de birbirine inanan ve birbirine güvenen insanların alışverişi olsun. Bu bahsi kaparken varlık vergisi hakkında birkaç söz söylemek zaruretini duyuyorum. Bundan sonra daha sıkı takip edilecek olan varlık vergisi, bütün vatan çocuklarının zaruretleri takdir ederek seve seve verdiği bir vergi olmuştur. Nitekim bugüne kadar bu verginin bize temin ettiği para 270 milyon lirayı geçmiştir. Bu böyle olduğu halde bazı yerlerde çatlak sesler duyuldu. Bu çatlak seslere göre güya bu vergiyi biz azlıkları ezmek için koymuşuz. Bu adi ve çirkin bir iftiradır. Bilvaki bugüne kadar bu vergiden elde edilen 270 milyon liranın 105 milyonu azlıklar ve yabancılar tarafından ödenmiştir. Yalnız bu nispet bile azlıkların hanları, hamamları, apartmanları ve kazanç kaynaklarını elde tuttukları göz önüne getirilecek olursa insana derhal makul görünür. Fakat işin dahası var. Bu varlık bir vergisiyle birlikte diğer bir nevi vergi tatbik edildi ki bu vergi devlete 600 bin tona yakın hububatla bir miktar pirinç, yağ vesaire temin etmiştir. Bu malların serbest piyasadaki fiyatlarla tutarı 600 milyon lira ediyor. Bu 600 milyona mukabil devlet yalnız 120 milyon lira verdi. Demek bu yoldan biz 480 milyon lira bir vergi tahsil etmiş olduk. Bu verginin resmi yekûnu arasında ne bir yabancının ne de bir azlığın bir santimi bile mevcut değildir. Bundan böyle arkadaşlar, önümüzdeki yıl için bu usulü bütün toprak mahsulüne teşkil ediyoruz. Ve bu teşkilden 500 milyonla 1 milyar arasında bir menfaat bekliyoruz. Bu geniş rakamda da ne yabancıların ne de azlıkların bir santimi bulunmayacak.
Ben bu izahatı bilhassa şu cümleyi söylemek için verdim. Şayet bir hayırlıkları bizi azlıklara müracaat zaruretiyle karşı karşıya bırakacak olursa, biz bu zarureti yerine getirmek için bir dakika bile tereddüt etmeyiz. Mevcut harp maliyeden sonra sıkı mücadelelerimize rağmen bizi ticari, fiyat ve iaşe cephelerimizde hırpaladı. Harpla beraber bu cephemiz için tedbirler ve kararlar almaya başladık. İlk alındığı zaman müessir olan bu kararlar gün geçtikçe kafi gelmemeye başladı. Ve her karar yeni ve daha sert bir kararı davet etti. Ve böylece birçok mallara el koymak zaruretine kadar gitti. Bütün bunlara rağmen geçen sene bugünlerde geniş bir buhranla karşı karşıya kaldık. Ordunun stokları tükenmiş ve şehirlerin ekmeği kalmamıştı. Bu buhranda harbın ve onun öz oğlu olan ihtikar ve hırsın hissesi çok olmakla beraber ithalat ve ihracat zorlukları da hesaba katılacak amillerdendir. Fakat yine bu işte takriben 1 milyon gencin istihsal sahasından alınarak istihlak cephesine geçirilmesinin hissesi de az değildir. Harp rejiminin başından beri herkesten ya tamamen yahut kısmen memnun edici neticeler elde edebiliyor. Fakat bütün memleket için bağlılık mücadelelerimizde bütün tedbirlerimiz ve faaliyetimiz daima kısır kalıyor. Bunun için son buhrandan sonra topyekün bağlılıkla mücadele etmektense bu bağlılığın en çok yere serdiği vatandaşlara yardım etmeyi daha mümkün ve daha faydalı bulduk. Elimize geçen %25'lerle evvela ordumuza, ondan sonra tespit ettiğimiz 1.600.000 vatandaşa maliyet fiyatına hububat ve ekmek vermek kararını aldık. Bunu takiben fukarası pek çok olan üç büyük şehrimizde Zonguldak'a orta fiyatla hububat vermek kararını verdik. Bu kararlarımız bir saat gibi işledi ve böylece 3,5 milyon Türk açlık tehlikesinden kurtuldu. Bundan başka memurlarımıza meccanen elbiselik kumaş dağıttık. Ayrıca 1.600.000 nüfusa ucuz şeker verdik ve yine bunlara pek az miktarda un, fasulye vesaire vermeye çalıştık.
Bizi bu çalışmalarımıza muvaffak eden iki amilden biri, elimize 600 bin tona yakın hububat geçiren %25'ler, diğeri de İngilizlerin bu sene içinde gönderdiği 80 bin tona yakın buğdaydır ki, bu değerli yardım için İngiltere'ye huzurunuzda şükranlarımı ifade ederim. Aldığımız bu tedbirler tamamen muvaffak olmuştur denilebilir. Onun için bu işlerde çalışan büyük küçük bütün arkadaşlarıma da huzurunuzda teşekkür etmeyi borç bilirim. Bu senedeki bağlılıktan müteessir olan insanlar için düşündüğümüz yol, muvaffak olduğunu gördüğümüz yine bu yol olacaktır. Geçen defa birkaç şehre verebildiğimiz hububatı bu sene bütün şehirlerimize teşmil kararındayız. Geçen sene 1.600.000 olarak tespit edilen dar ve mahdut gelirli insanların adedini bu defa herhalde artıracağız. Geçen sene lafzı murat olarak verdiğimiz gıdaları toprak mahsulleri vergisinin yaratacağı genişliği göz önüne alarak bu sene hakiki ihtiyaçları karşılayabilecek miktarlara yaklaşacağız.
Arkadaşlar, sözlerim sona ererken bütün dünyanın şu dört hakikati bir kere daha duyması lazımdır. Bir, Türk'üz, Türkçüyüz ve her gün biraz daha Türkçü olacağız.
Türkçe olacak. İki, her işimizde hakim bir ruh olacak ve bu hakim ruh terakki ve medeniyet ruhu olacak. Üç, Türk milletinin irade kaynağı olan ebedi şef Atatürk aramızda yaşıyor ve daima yaşayacaktır. Dört, devletimizin ve partimizin başı Milli Şef İnönü bütün varlığımızın hem başı hem de kalbidir.